Ben reading slump'ın varlığına inanıyorum. İlk önce bence bir reading slump'ın varlığının farkına varmak gerekiyor ve bunu kabullenmek gerekiyor. Şu an ben reading slump'tayım. Şu an siz reading slump'tasınız. Ve ben şuna da inanıyorum. Reading slump'taysak onu biraz yaşamamız gerekiyor. O okuyamama durumunu 2 hafta olabilir, bir ay olabilir. Bazen 6 ay, bir yıl, 1,5 sene de sürüyor. Bu kadar sürmesini istemiyorsanız bana göre bazı ipucular var bu dönemlerin içerisinde. Pıhtı, hafif bir pıtırdama dönemleri oluyor. Böyle sanki gözünüz hafifçe kitaplara kayıyor gibi oluyor ama bir yerden tutmayınca, o fırsatı değerlendirmeyince tekrar kesiliyor. Bence önemli olan ve benim de uyguladığım bir taktik olan bu pıhtılaşma dönemlerinde o fırsatı değerlendirip o pıhtıyı büyütmek, büyütmek, büyütmek. Genel herkesin verdiği tavsiyeler var. Hem bunlardan bahsedeceğim hem de kendi uyguladığım, kendi deneyimlediğim şeyleri anlatacağım. Bence faydalı olan şeyler. İlk olarak reading slump nedir? Reading slump bir kitap okuyamama durumudur. Kitap okumak isterseniz elinize alırsınız zor bir şekilde. Bir sayfayı okuyamaz tekrar bırakırsınız veyahut kitabı elinize alamazsınız bile. Bu tarz durumlardan oluşuyor genel olarak. Dediğim gibi bence ilk önce o dönemi biraz yaşamak gerekiyor. Çünkü çok fazla zorlamanın da bir anlamı olacağını düşünmüyorum. Yani bence daha da batırmamak gerekiyor. Diyelim ki okuyamama durumu yaşandı. Herkesin süresi farklıdır. Bu durum yaşanırken, o anı yaşarken dediğim gibi hafif böyle bir pıtırtı dönemleri oluyor. O pıtırtı dönemlerinde onu değerlendirmemiz gerekiyor bence. Ben oraları değerlendirmeyi tercih ediyorum. Öyle yapmaya çalışıyorum. Reading slump'tayken böyle gözünüz hafif böyle bir kitaplara kayıyorsa, işte bazı booktuber'lar, bazı şeyler ilginizi çekmeye başladıysa bunlar işte kitaplar olabilir, bir alışveriş olayı olabilir, videolar olabilir. En ufak bir bu tarz istekler olunca ben bundan sonra reading slump'tan çıkmak için yapılacak şeylerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bakarsak bu böyle sürebilir. Yani daha kısa sürede eğer bunu aşmak istiyorsak bu alanları değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben o pıtırtı alanlarında yapılabilecek şeyleri sıralayacağım. Zaten çoğu kişinin reading slump'tan kurtulmak için yapılabilecek şeyler adı altında listelediği şeyler de bunlardan sonra geliyor. Tavsiye edilen şeylerden ilki sevdiğiniz bir kitabı tekrar okumak. Ben bunu yapmıyorum çünkü benim en sevdiğim kitap Sefiller. Ama siz daha hafif olan, daha keyifli bir kitap olan bir şey okuyabilirsiniz. Buradan aslında şu maddeye de geçiyoruz. Daha hafif, daha işte romantik komedi, daha akıcı, daha sürükleyici kitaplar, işte biraz daha sizi düşündürtmeyecek, size sadece eğlenceli vakit geçirecek kitaplardan bahsediyorum. İşte bu maddenin içeriği de Reading Slump'tayken okunabilecek kitaplar, sizi Reading Slump'tan çıkarabilecek kitaplar olarak olan kitaplar burada devreye giriyor. Ben şu an onlardan teker teker bahsetmeyeceğim. Belki sonra bahsederim. Buradaki asıl olay kitabın akıcı, hızlı okunabilen, sizi yormayan, eğlendiren, Tercihinize göre işte güldüren olabilir, korkutan, geren olabilir, merak duygunuzu güçlendiren bir kitap olabilir. Bununla ilgili kitaplara yönelebilirsiniz. Bir diğer olay ve bence kitap okuma açlığını da çok ciddi bir şekilde arttıran olay şu ki sevdiğiniz booktuberlar olabilir, Türk yabancı fark etmez. Onların videolarını izlemek. Ama bu videolar, ben daha çok şeylere başvuruyorum. 24 saat okuma maratonu, işte genel olarak olan okuma maratonu videoları. Burada da içerik üreticileri genelde az bir zamanda çok fazla kitap okuduğu için sizde de o istek, o kitap açlığı oluşabilir diye düşünüyorum. Ben de genellikle oluşuyor. Hatta sevdiğiniz kişilerin eski videolarını da izleyebilirsiniz böyle dönemlerde. Eğer böyle yeni video paylaşan biri değilse veya sizi çok fazla heveslendiren bir videoları varsa onları tekrardan da izleyebilirsiniz. Sadece reading slump için değil, bu tarz 24 saat içinde olan okuma maratonları, belli bir isim altında olan okuma maratonları insana kitap açlığını artıran şeyler bence. Bu tarz videolar insanı heveslendirebiliyor. O yüzden ben de tavsiye ederim. Bir diğer bahsedeceğim şey de aslında kendi maratonunuzu yapabilirsiniz. Kendinize ufak ufak challenge'lar belirleyebilirsiniz. Biz eskiden böyle blog ortamında çok fazla yapardık. Ya şu anda da tabii maratonlar düzenleniyor. İşte okuma kulüpleri arasında, belli arkadaş grupları arasında. Eskiden daha fazlaydı. Mesela işte bir haftalık bir okuma maratonu ama her güne farklı bir içeriği var işte. Pazartesi günü kapağında sarı renk olan bir kitap. İşte salı günü isminizin ilk harfiyle başlayan bir kitap. İşte üçüncü gün çizgi roman, dördüncü gün çocuk kitabı. Bu tarz maratonlar yapıyorduk ve bence çok eğlenceli hem de çok verimli geçiyordu. Bunu siz tek başınıza da yapabilirsiniz. Arkadaş grubunuzla yapabilirsiniz. Bir kişiyle bile yapabilirsiniz. Kitapları aynı bile belirleyebilirsiniz. Bir haftaya bir kitap verebilirsiniz. Genel olarak maraton adı altında düşünmeseniz de merak ettiğiniz bir kitap vardır. Bir arkadaşınızla beraber okursunuz. O anki tepkilerinizi işte şu sayfada şu oldu diye birbirinize geri dönüşler verebilirsiniz. İşte bu maratonlar bir haftalık olabilir. 5 günlük, 2 günlük, 1 günlük, 24 saatlik maratonlar olabilir. Veya direkt bir sabahlama maratonu olabilir. Şimdi bu tarz okumalar yaparken de evet dedik, şu tarz kitaplar okuyabilirsiniz. Şimdi bu tarz kitaplar yanında ben kısa kitaplar da tercih edilmesinden yanayım. Çünkü kısa kitap okuyunca hemen bitirebileceğinizden dolayı tabii ki bu kısa kitabın da yine hafif bir kitap olması gerekiyor bence. Çünkü bitirdiğinizde kitap bitirme duygusunu uzun zaman sonra tekrardan tatmış olun ve sıradaki okuyacağınız kitabı seçmek için işte araştırmalar yapın. Kitap evlerine göz atın, alışveriş sepeti oluşturun. Bunun yanında Goodreads, 1000 kitap uygulamaları kullanmıyorsanız kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve eğer bu uygulamaları kullanıyorsanız ve uzun zamandır da girmediyseniz şöyle bir uygulamaya girip birazcık ana sayfada dolandığınızda arkadaşlarınızın, takip ettiğiniz kişilerin son zamanlarda neler okuduğu, neler bitirdiğini ufak ufak yorumlarını da görebilirsiniz. Yıllık bir okuma hedefi koyan biriyseniz buna yaklaşmak için de kendinizi motive edebilirsiniz.
Hedefinizi düşük de tutabilirsiniz, yüksek de tutabilirsiniz. Hangi taraf size daha yakınsa hiç fark etmez. Ve bu okuduğunuz kitapların yorumlarını da Goodreads 1000 kitaba düzenli bir şekilde girmek sizi motive edebilir. Ve bu okuyamama durumundan yavaş yavaş kurtulmaya başladığınızı fark ettiğinizde bence bu tarz kitaplar arasında biraz daha dolanmak gerekiyor iyice oturtmak için. Ben böyle düşünüyorum. Bu konuyla ilgili bir yazı yazmayı da düşünüyorum aslında dergiye. Dergimizde Kimyon Dergisi. İsterseniz daha önce yayınlanmış sayılarına bakabilirsiniz ve şu anda da aslında yazar alımı yapıyoruz yeni dönem olduğu için. Eğer başvurmak isterseniz Instagram Kimyon Dergisi'nden bize ulaşabilirsiniz. Zaten direkt biyografide link var. Orada başvuru formunu görebilirsiniz. Bu videonun yayınlanmasıyla alım zamanı ne kadar uyuşur bilmiyorum ama yine de form orada açıksa eğer başvuru yapabilirsiniz. Oraya da bu konuyla ilgili artık bir sonraki sayı olur, sonraki sayılar olur. Bir şeyler yazabilirim. Bu kadardı.